Herkese selam arkadaşlar. Ben Candycraft'ın kurucusu Madly. Arkadaşlar size şimdi sunucumuza nasıl girilir, Skyblock nasıl oynanır, size bunlardan bahsedeceğim. Direkt Google'a giriyorsunuz. TLauncher yazıyorsunuz arkadaşlar. Hop. Download T L dedim. Windows kısmını seçtim. Buradan indiriyorsunuz. Ben indirdim. Burada gördüğünüz gibi. Hemen buna bastım. Evet dedim abi. Şunu kapatabilirsiniz. Devam. Kabul ediyorum. Arkadaşlar bunları kabul etmeyin. Direkt reddedin. Ben yanlışlıkla az önce Opera G X'i kabul ettim. Etmeyin yani arkadaşlar. Temiz bir kurulumla diyebilirsiniz arkadaşlar. Normal. Ben normal bir hani devam edeceğim. Çünkü e, klientlerim falan var. Devama bastım. Şu anda kuruyor gördüğünüz gibi. Şu anda kurdu. Şunları kapatayım. Devam diyeyim. Tamamlandı diyeyim. Bitti. Şimdi arkadaşlar arama kısmına TLauncher yazdım. Direkt buraya çıktı. Bekliyorum. Şimdi bu burada bir şeyler yüklüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ekran geldi. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Kullanıcı adı. Ee, ben yeni oyuna kayıt olalım. Ne yazalım buraya? Eski kullanıcı adımı yazayım. Lotrix D H D. Buradan bir on iki iki sürümünü seçeceğiz arkadaşlar. Ee, bir on iki iki sürümünü seçme sebebimiz de şu. Arkadaşlar hem bilgisayarınız kasmaz. Belki bilgisayarı kötü olanlar vardı aranızda. Ben ondan dolayı sürümü düşük tuttuk. Hani sadece bilgisayarı iyi olanlar oynamasın yani, anlatabiliyor muyum? Kötü olanlar da bunu oynayabilsin. Ben Optifine'e giriş yapacağım. Oyuna gir dedim. Evet'e bastım. Şu anda başlatılıyor arkadaşlar. Şu anda kuruyor. Kursun bakalım. Şu anda giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ee, geldi. Multiplayer dedik. Burada bizim sunucumuz var. Ee, burada normalde sizde şöyle olacaktır. Hemen göstereyim. Böyle olacaktır. Sizlere bunu göstereyim. Add server diyoruz. Bunu kafanıza göre takılın. Abidik gubidik, bu önemli değil. Server adresi çok önemli. Server adresi açıklamaya da koyacağım. m c nokta candycraft nokta net yazdım. Done dedim. Hop geldi buraya. Giriş yapıyorum.
Şu anda giriş yaptık. Ne diyor bizde? Register şifre şifre diyor. Hemen register şifremiz CandyCraft bir iki üç. CandyCraft bir iki üç. Aynı şifreyi iki sefer yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Hop. Oyuna girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası şu anda bizim lobimiz. Biz Skyblock sunucusuna gireceğiz. Skyblock sunucusuna tekrar yıldıza sağ tıkladım. Skyblock'umuza bastık. Bunu bilirsiniz zaten eğer diğer oyunlarda oynayan arkadaşlar. Arkadaşlar Skyblock'umuz bu, bu şekilde. Skyblock nasıl oynanır? Ada nasıl oluşturulur? Bakın burada zaten talimatlar var. Elinizde item varken ada kurmayın arkadaşlar. Eğer kurarsanız eşyalarınız gider. Bunları okumayı unutmayın kesinlikle. Is yazdım. Adamı kurdum. Evet arkadaşlar, bu şekilde girebiliyorsunuz dediğim gibi. Ee, ve arkadaşlar şu da var. Şu olay da var. Şunun sesini ben mi kısayım? Çok çıkıyor ya. Heh. Arkadaşlar slash v yazarak burada vote listelerimiz var. Oy listelerimiz var. Mesela bir tanesine bastım. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Hop, buraya oyun içindeki kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Vote ediyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi beş dakikalık uçuş süresi ve bir gems geldi. Bir gems ne işe yarar? Hani gemsler ne işe yarar? Onu göstereyim. Hemen Gems Market diyorsunuz arkadaşlar. Burada e, kutu anahtarları alabilirsiniz. E, sınırsız uçma hakkı vesaire bunlardan alabilirsiniz. Ondan sonra spawner alabilirsiniz arkadaşlar. Örümcek, Guardian, Golem spawner vesaire vesaire. Ondan sonra buradan V I P alabilirsiniz arkadaşlar gemsleri biriktirerek. Peki bu gemsler nasıl birikiyor? Arkadaşlar her gün oy vererek gems biriktirebilirsiniz. Tabi bir bir bunlar birikmez. Bir de ben arkadaşlar e, lobiye parkur ek dur spamla parkur ekleyeceğim arkadaşlar. E, tam nereye ekleyeyim? Arkadaşlar tam şuraya buraya bir yere parkur ekleyeceğim. Zaten hologramla yazacak burada. Buraya geldiğiniz zaman parkura ışınlanacaksınız. Parkurda belirli skorlar yaptığınız zaman ise yine gems kazanabileceksiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, böylelikle sunucumuza girip oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.